Yapay zeka sanki bugün hayatımıza yeni girmiş gibi anlatılıyor. Ama belki de sandığımızdan çok daha uzun süredir bizimleydi. Sessizce, derinlerde. Tarihte hiçbir güçlü teknoloji önce halka sunulmaz. Önce devletlerin, istihbaratın, orduların eline geçer. Yıllarca test edilir, denenir, geliştirilir. Ve biz o sahte perde açıldığında artık çok geç kalmış oluruz. Şimdi bir daha düşün. Belki de yıllardır gördüğün şeyler gerçek değildi. Gerçek sandığın videolar, haberler, konuşmalar, duygular belki de birilerinin planladığı, yazdığı ve sana sunduğu bir senaryoydu. Bugün bir insanı hiç söylemediği şeyleri söylemiş gibi gösterebiliyorlar. Hiç yaşanmamış olaylar milyonları sokağa dökebiliyor. Sosyal medya, haberler, görseller hepsi bir algı makinesinin parçası olabilir. Ama bu yeni değil, algı yönetimi uzun süredir hayatımızda. Savaşları haklı göstermek, toplumları yönlendirmek, öfke ve umutları kontrol etmek, bunlar artık yapay zeka sayesinde daha görünmez, daha etkili. Ve işin en karanlık tarafı, artık gerçek sandığımız şeyin ne kadar gerçek olduğunu bilmiyoruz. Daha da kötüsü, o düşünce gerçekten bize mi ait? Yoksa bir sistemin zihnimize ektiği bir kod mu?